Aferin. Güzel yer seçmişsiniz. Hadi bakalım yavru kurt, göster şu hazineyi.
Burası ama.
Tam da gezecek zamanı bulmuşlar.
Ne yapalım Yekta Bey? Mecbur bekleyeceğiz.
O kadar saat beklenmez burada. Neyse en azından yerini öğrendik. Yapacak bir şey yok. Akşam tekrar geleceğiz.
Ağaçlar yeryüzünün akciğerleridir, değil mi? Birine bile zarar vermek geleceğimizden çalar. O zaman ne diyoruz? Ormanları tanıyalım, ağaçları koruyalım, doğamızı temiz tutalım. Haydi.
Vallahi benden bu kadar. Akşam falan gelmem. Yerini gösterin dediniz, gösterdim. Benden başka bir şey beklemeyin.
Aa, olmaz ama yavru kurt. Bize böyle tecrübeli, işinin ehli kazma kürek kullanacak, çamura bulanacak birileri lazım. Bak biz öyle tipler miyiz Özgürcüğüm? Yok. O yüzden öpe öpe geleceksin. O cesedi nasıl gömdüysen çıkaracaksın. Başka çaren yok. Şirinler sizi.
Sen aklını peynir ekmekle mi yedin oğlum? Böyle iş mi olur ya?
Başka çaresi yok.
Buluruz, buluruz. Bir çaresini buluruz.
Benim için kolay mı oldu sanıyorsun? Ha? Öyle gece yatıp kalkıp bu iş ancak böyle mi olur dedim sence? Düşünmedim mi? Başka bir çare aramadım mı? Yok. Ilgaz bu işin sorunlarını bulmadan durmaz, durmayacak.
Bak oğlum, başımıza daha fena işler gelebilir.
Sana fikrini soran oldu mu? Ha? Benimle misin, değil misin? Söyle ben de ona göre yoluma bakayım.